Şükran! Harika! Kalkın artık uğursuz köpekler, saat kaç oldu? Aman annemi gene çok bağırırsın sabah sabah. Aman kızım sanki ateşten atladın, gece cinler çarptı seni, tövbe estağfurullah. Uğraşma benimle be, hani gece gittin hep tuvalete o telefon elinde, konuşturma beni şimdi. Kalkın biriniz bakkala gidin, bakkala gidilecek. Dün gitseydim, dün bütün sofrayı ben hazırladım, her şeyi ben yaptım, kızın yaydı fındığının nargile de söyledi kendine. Ben gideyim, bıktım sizden orospu köpekler. Kızım Harika nerede? Bilmiyorum ki anne, mahallede yoktu. Bul şu kızı, baban gelecek bak. Anne kızın Nazmiye kaçmış. Allah belanı versin. Allah sana da kızlarından göstersin inşallah ya Rabbim. Şikom asla yapmaz, kurban olsun anası. Bizim kaçma işi iptal. Ablam kaçtı kocaya.